Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Ğafir Suresi incelemelerine iki haftalık aradan sonra elhamdülillah devam etme şansı buldum. Şimdi özetleyerek ilk yirmi ayeti, yirmi ayet okuduk. Allahu Teala'nın mağfireti bizim için çok geniştir, boldur. Her şey aslında açık bir şekilde bizlere anlatılmıştır. Mühim olan konu ise bizlere indirilen bu vahyin ışığında hareket etmek, ondan ayrılmamak, beynimizi Allah'ın vahyiyle doldurmak. En önemli nokta budur. Eğer ki bizler bu vahiyden uzaklaşırsak, o zaman dünyevileşiriz. Kendimizi hayatın içine daldırırız. Gündemimiz başka şeyler olur. Gerçek hayat ortadan kaybolur. İşte gündemimiz bizim imtihandayız. Esas mesele Allah rızasını kazanmak için yaşamak ve hesap gününde mutlu insanlardan olmak. Mükemmel olamıyoruz. Hatasız olamıyoruz. Bizler Allah kuluyuz ve mühim olan nokta, tekrarlıyorum, niyetimizi Allah rızasını kazanmak için etmek ve ona göre yaşamak. Eğer bunu beceremiyorsak her şeyi bir kenara bırakmalı, durup düşünmeliyiz ve vahye odaklanmalıyız. Yaşıyorsak, nefes alıyorsak bilelim ki önümüzde hala fırsat var, şimdiden harekete geçmeliyiz. Evet, Allahu Teala adaletle yargılar. Kimseye haksızlık etmez. yirminci ayeti okumuştuk. Şimdi yirmi birinci ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yesiru fil ardı. Seyyar, yolculuk yapmazlar mı? Gezmezler mi yeryüzünde? Feyanzuru keyfe kâne âkibetu'llezîne kânû min kablihim. Kendilerinden öncekilerin sonu nasıl oldu? Gezin görün diyor Allahu Teala. Yeryüzünde Baki olan var mı? Bu kadar insanlar gelip geçtiler. O kadar çalıştılar, çabaladılar. Hiçbirisi sonsuz olarak kalmadı. Belki yaptıkları eserler ortada. Zaten bunu diyor Allah-u Teala. Gezin görün o medeniyetleri, yaptıkları eserleri. Gezin, görün. Hepsi gelip geçti. Kânû min kablihim, kânû hum eşedde minhum kuvveten ve âtheran fil ardi. Onlar güç bakımından ve eser bakımından daha kuvvetliydiler. Eskiler. Fe'ehazehumullahu. Ancak Allah onların hepsini aldı. Bi zunubihim. Günahlarıyla. Ve mâ kâne lehum minallahi mivvâk. Allah'tan kendilerine bir koruyucu da olmadı. Dediğimiz gibi bu kadar uğraşlar oldu, çalışmalar oldu, emekler sarf edildi, kendilerini kaybettiler. Dünyaya esas olarak niçin gönderil, e, gönderildiklerinin farkına bir türlü varamadılar. Allah kendilerine rasuller gönderdi, onlara kulak vermediler. Allah mesajına itibar etmediler. Kendi gündemlerini kendileri oluşturdular. Hevalarını ilah edindiler. Şeytanın vesveselerine, dolandırıcılığına aldandılar. Çünkü onlar dünyada zenginliği, gücü, hükmetmeyi istediler. Hava atmayı. O kadar eser yaptılar. Göze hoş geldi ama kendileri boş olarak yeryüzünden göçüp gittiler. Haksızlıklar ettiler, zulüm ettiler. Zaten bundan sonraki ayetlerde bunu göreceğiz. Devam ediyoruz yirmi ikinci ayetten. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ. Böyle oldu çünkü onlara Rasulleri geldi. Bil beyinati, apaçık delillerle.
Fekeferu, ancak onlar inkar ettiler. İtibar etmediler. Fehadehumullahu, Allah onları aldı. İnnehu, o Allah ki kaviyyun, kuvvetlidir. Herkesi mağlup edicidir. Şedidül ikab, şiddetlidir cezası. Sizler yeryüzünde bir düzen kurdunuz. Kendi hükümranlığınızı ve insanlara zulmettiniz. Allah'a inandınız belki ya da inanmadınız. Ancak gündelik hayatınızda onun kurallarını yerine getirmediniz. Kendi kurallarınızı keyfinize göre yerine getirdiniz. İnsanlara zulmettiniz. İşte burada bu örnek karşımıza çıkıyor. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا. Biz Musa'yı ayetlerimizle gönderdik. Ve sultanen mübin, ve apaçık yetkiyle. Sultan burada yetki demektir. Otoriteyle, Allah'tan aldığı yetkiyle Allahu Teala yanında ayetleriyle gönderdi Musa'yı. Kime? İlâ Firavune, Firavun'a ve Hamane ve Karune. Ve kalu sahirun kezzab. Firavun'a, Haman'a, Karun'a gönderildi. Burada Firavun hükümranlıkta, Haman güç orduda, Karun'da ekonomide, zenginlikte şef, elebaşı olarak dikkat çekiyor ki isimleri verildi. Tekrar edelim. Firavun devlet başkanı, Haman Genelkurmay Başkanı, Karun da Hazine Bakanı. Üç nokta yani. İdare, ordu, idare, askeriye, maliye. Ne dedi peki bu insanlar? Musa kendilerine gelince yalancı bir sihirbazdır bu diyor. Allah kendisine ayetler verince Musa'ya, onlar dokuz ayet biliyorsunuz. Bir önceki surelerde işlendi. Musa'ya dokuz ayet verdik dedi Allahu Teala. İşte onlardan birkaçı e, asasının yılan şeklinde olması, e, elini göğsüne, koynuna soktuğunda, çıkardığında bembeyaz olması, işte suların kan şeklinde akması, gökten kurbağa yağması, bir sürü Allahu Teala Musa Resul'le beraber işaretler, ayetler gönderdi ki itibar etsinler, ezilsinler, boyunları yerlerde, burunları sürtülsün de zorla inansınlar. Allahu Teala o kadar yaptı.
Allah istese yapmaz mıydı onları inananlar? Elbette yapardı. İşte burada Rabbimizin insana verdiği iradenin önemi ve hürriyetin değeri karşımıza çıkıyor. Allah yaratma gücünden bir cüzünü ve irade gücünden bir cüzünü insana verdi ki test ediyor, imtihan ediyor. Bunu Rabbimiz böyle diledi. O yüzden Firavun'a böyle sürekli Musa'yı gönderiyor, uyarılar yapıyor ve diğerlerine de. Ne oluyor peki? Onlar inkar ediyorlar. Yalancı bir sihirbazdır diyorlar. Devam edelim şimdi. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا. Musa hakikatle geldiğinde yanımızdan, katımızdan ona bahşedilen hakikatle geldiğinde onlara kalu dediler ki bu üç işte Firavun, Haman, işte Bakanlar Kurulu dediler ki اِقْتُلُوا اَبْنَاءَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ. Evet dediler ki öldürün oğullarını onunla beraber inananların ve kadınlarını da sağ bırakın. Buradaki oğullardan kasıt erkek çocuk kastediliyor ancak çoluk çocuk bunun içine de girebilir. Sadece erkek çocuk değil de yani tüm çocuklarını öldürün, nesilleri üremesin, kadınlarını sağ bırakın şeklinde olur. Ya da kız çocuklarını, kadınlarını sağ bırakın, erkekleri ve erkek çocuklarını, oğullarını öldürün. Zaten burada diyor, oğullarını öldürün diyor. Acı çeksinler. Musa ile beraber inanan herkesin oğullarını öldürün ve kadınlarını da sağ bırakın. وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ اِلَّا ف۪ي ضَلَالٍ. Ancak o inkarcıların yaptığı bu tuzak dalalettedir. Gerçeğe ulaştırmaz. Sapıklıktır. Peşinden Firavun dedi ki yirmi altıncı ayette Kâle Firavunu veruni ektul Musa vel yed'u rabbehu. Diyor ki bırakın beni diyor. Musa'yı öldüreyim de peşinden dua etsin bakayım Rabbisine, efendisine. İşte Firavun'un mantığı burada yine karşımıza çıkmaktadır. Allah'a inanmıyor. Ateist, Tanrı tanımaz.
Allah mallah yok diyor. Bir görüş budur. İkincisi de Allah'a inanıyor. Musa'nın sahtekar olduğuna inanıyor. İkincisi daha mantıklı geliyor bana. Şöyle diyor, bir önceki ayetlere baktığımız zaman Musa geldiğinde e, yanına, ben alemlerin Rabbi tarafından sana gönderilmiş bir Resulüm. Şöyle demişti Firavun. Ey Haman, bir tane kule yap da gökyüzüne bakayım. Bakayım, Musa'nın Rabbini ben yeryüzünde göremiyorum. Gökyüzüne bakayım da belki oralardadır. Burada inanmadığını da anlayabiliriz. Zaten burada bunu demek istiyor. Bırakın beni de şu Musa'yı bir geberteyim de o zaman dua etsin bakayım Rabbisine. Ne yapacak onun Rabbisi? Kurtaracak mı onu? İşte kafir kafası budur. İnanmıyor çünkü. Her şeyin et bedenden, et gözden, materyalizmden, maddeden olduğunu. Oysa madde olmadan mana vardı. Rabbimiz maddeyi dilemesiyle yarattı. Şu anda dünya bir beden gibidir. Ahirette ruh gibidir. Öldükten sonra hakikatle karşılaşınca gerçek bedenimize gireceğiz. İşte Firavun bunlara inanmıyor. Ve şu an kendisi zaten öldü. Kendisi şu an yok olmuş gibi. Yani ortalıkta yok. İnkar ediyor ama ortalıkta kendisi şu an yok. Rabbimiz onun ruhunu tutuyor. Hesap gününde elbette ki bu dedikleri kendisine yedirilecek. Bakalım ne yapacak o zaman. Evet, inanmadı. Bakalım ne yapacak dedi Musa'nın Rabbisi. Ve yine şunu ekledi. İnni ehâfu en. Ben şundan korkuyorum diyor. Yübeddile dinekum. Dininizi değiştirecek diyor. Ev ey yuzhiru fil ardı el fesade. Ya da yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak. Yani devlet düzenini bozacak. Kurduğum düzeni, bu zulüm düzenimi bozacak. Toplumu ayrış, ayrıştıracak. Zaten ayırmaya başladı. İnananlar inanmayanlar diye.
Düzen bozulacak. Kurulu düzenimiz yok olacak. Alışkanlıklarımız yerini yeni şeylere bırakacak. Değişime kapalıyız. Korkuyoruz. Korkusunu burada belli etti zaten. Korkan bir insan bu. Akıllı olsa böyle konuşmazdı. Ne diyor peki Musa? Ve kâle Musa inni uztu bi Rabbi ve Rabbikum. Ben diyor Rabbime Rabbi ve Rabbinize sığındım diyor. Efendime ve efendinize sığınıyorum. Min kulli mütekebbirin. Her türlü mütekebbirden, kibir sahibi insanlardan. La yu'minune bi yevmil hisab. O hesap gününe inanmayanlardan Rabbime sığınıyorum diyor. Zaten burada hesap gününe inanmamasının delilleri konuştuğu konuştuklardan ortaya çıkıyor. Allah'ı tanımıyorum diyor. Şu anda kısa dünya zamanında elimdeki güçle, mülkle ölene kadar ben hükmedeceğim, ben emredeceğim. İşte kibir budur. Mütekebbir kelimesinin özellikle ayette geçmesinin manası budur. Kibirli insan saygı duymaz. Kendi hevasını ilah edinir Allah yerine. Şeytan da arkadan vesvesesini verir. Güzel bir şekilde şeytan insanı böylece dolandırır. Şeytan bir dolandırıcıdır. Garurdur. Nasıl dolandırıyor şeytan? İnsanı popoluyor. Kralsın, adamsın. Bak elinde her şey var. Bu kadar halk var elinde. Güç var, para var. Her şeyi yapabilirsin. Aslanım benim. Yürü. Ondan sonra Musa gelecek, diyecek ki ben Allah'ın Resulüyüm. Sen kimsin diyecek ya. İşte kibir ve ahiret gününü hesaba katmama. Dünya hayatı böyle. Hayatımızı nasıl yaşıyoruz? Bunu gözden geçirelim. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.